Cihangir abi sen ne diyorsun bu konuya? Ha, Cihangir abi.
Vallahi bir şey yok işte.
Mehmet abi Cihangir'e vermedi. Keşke ama on lirasını versene Cihangir'e.
Ver Cihangir abi.
on lira Cihangir abiye ver. on lirasını Cihangir.
Veririm, niye veririm?
Adamsın sen.
Bana vallahi veririm.
Hadi ver.
Vallahi veririm.
Hadi ver.
Ver.
Veririm, almam ben, almam senden. Biliyor benim, biliyor.
Cihangir.
Cihangir. Kalp benim ihtiyacım yok benim. He? Dayı bir şey diyeceğim sana ben. Cihangir. Nerede benim? Kim bu? Cihangir. Kardeş bir şey diyeceğim sana be. Benim çocuğum nerede kitap kalemi? Kitap kalem.
Evet.
Ha, nerede? Nerede?
Bilmiyorum.
Yazık değil mi?
He?
Yanaş Mehmet abi biraz. Mehmet abi biraz yanaş. Cihangir abi Mehmet abi tekrar askere gidecekmiş. Yapabilir mi askerlik?
Tekrar yapamaz.
Ya niye?
Yapamaz.
Niye?
Yasak.
Yasak, yasak mı? Ha tamam.
Ha, bir sefer diyorsun ha. Peki Mehmet abi Amerika'ya gelse iş görür mü?
İkinci kez yapıyor olursa tümeni döndürüyor olur.
Ha, tümene döndürüyor.
Olmaz. İzin vermez o.
Ha.
Rütbeli yerine geç.
Mehmet abi diyor ki ben adliyeye basacağım bilmem ne yapacağım diyor. Basabilir mi adliyeyi?
Al.
<laughs>
Ha, bak bununla basarım ha. Al al. Ha yarrama ha. Ya.
Cihangir abi.
Aman polis götürsün sonra bizi değil mi?
Cihangir abi basabilir mi adliye madliye?
Yarrak basarım.
Kan gönüle çevireceğim diyor adliyeyi.
Ya ne işi olur öyle işte. Nazine olsa biz çıkıp gidiyor. İtalya'daydık, geziyorduk.
He ye.
Birkaç <laughs> birkaç hafta sonra çıkıp gelecektik.
Ye.
Başka şimdi konular.
Şimdi sen basacağım falan dedin. Yani öyle bir yetkin var mı? Öyle bir gücün?
Vallahi
Var mı? Var mı?
Gücün var mı senin?
billahi bak ben şimdi bir genel kurmaylık takoz kimlikleri verdim.
Var mı?
Tamam.
Alfred Hitchcock zamanı hiç kalır yani.
Ama senin yetkin var mı? Senin askerlerin var mı?
Karın deşen Jack'tır bu. Bu karın deşen Jack zamanı takoz öyle kimlik çıkmaz vallahi.
Abi gerçek kişiler yapıyor ha.
Baba dişini bana mı sıkıyorsun, Cihangir'e mi sıkıyorsun sen? Kime sıkıyorsun dişini?
Yok yok. Yok.
Bize mi posta koyuyorsun Mehmet abi? Gücün bana mı
Yani
Yok.
yetiyor?
matbaadan anlıyorsan eğer anlıyorsun. Öyle.